Ne yapsam ki albay amca?
Bilemedim ki be evladım. Poyrazlara haber versek bir dert, haber vermesek bir dert.
Annem haber verdim duyarsa keser.
Ya ama yakalanırlarsa işte o zaman daha büyük bir aile faciası ya.
Doğru diyorsun. Ben en iyisi arayayım.
Ha ara ara.
Evet Aziz Efendi. İsimleri istiyorum.
Ne ismi?
Oğlumu öldürmeye çalışanların ismi lan. Neyin ismi olacak?
Girişim midir? Onlar işte lan.
Ben böyle bir şey bilmiyorum.
Çıkarsan adamı ölecek.
Zaten öldürmeyecek miyiz?
E önce bir konuşsa mı acaba?
Ya bir daha ekip kurarken Allah aşkına aramıza kadın almayalım ya.
Hadi lan seni dinliyorum hadi. İsim ver.
Ben isim bilmiyorum. Mezarlık. Mezarlık.
Hangi mi? Lan adamı soru soramadım.
Lan oğlum herif ölecek.
Halkın.
Lan taş kafa ne yapıyorsun? Adam konuşmaya çalışıyor. Bıraksana.
Taş kafa adam bir şey anlatmaya çalışıyor müsaade edersen.
Dur bak çok güzel anlatacak bak.
Aziz. Şşş. Aziz. Lan Aziz.
Şşş. Lan öldü lan adam öldü.
Ama gitti.
Aziz Mort.
Ne yaptın sen ya?
Ne yaptım ben ya?
E öldürdün ya adamı.
Allah Allah sok dediniz soktum.
Lan adam anlatıyordu tam.
Ya kabahatli ben mi oldum şimdi ya?
Sen oldun abicim. Sen oldun. Ne dedi bu şimdi? Halkalı dedi. Mezarlık dedi. Hadi bakalım birleştirelim.
İsa beni arıyor. Niye arıyor beni? İsa beni arıyor musun? Tamam. İsa söyle oğlum.
Poyraz abi bittiniz siz.
Ne oldu oğlum?
Kadınlar timi. Sizi basmaya geliyor kahveye.
Ya ne diyorsun be oğlum ben?
Vallahi Poyraz abi. Pavyona gitmişsiniz.
Lan ne pavyonu?
Ver şunu bakayım ver. Alo. Ha Poyraz Bey evladım. Ayşegül kızımız da geliyor. Ha, aman dikkat et ha. Sinirlenince biliyorsun.
Alba, albayım tamam tamam albayım tamam şey yapma sen sakin ol halledeceğim ben tamam öpüyorum albayım sağ olasın sağ olasın. Kızlar geliyor kahvehaneye gidiyorlar çabuk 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 çıkmamız lazım çabuk.
Ne? Ümran da mı geliyor?
Lan herkes Ayşegül de herkes hadi çıkmamız lazım.
Ya tamam çıkın ben toplarım burayı.
Amma panik yaptınız ya.
Ulan Ayşegül diyorum lan Ayşegül bu. Ben gidiyorum önden siz de gelirsiniz arkadan.
Oğlum alın şu telefonları.
Islatma arkadaşım.
Ya sen de gel.
Hızır burası böyle sende.
Zibidler.